Nedir bu troll? Özellikle sosyal medyada kullanılan bu troll kelimesinin anlamı ne? Haberlerde duyduğumuz X'te herkesin birbirine söylediği bu troll kelimesi neden özellikle siyasi propaganda yapan birisine söyleniliyor? Neden İskandinav masallarındaki mağara canavarının ismini siyaset yapanlara söylüyoruz? Kelime aslında iki yerden geliyor. Birincisi İskandinav mitolojisi. Hani şu mağaralarda yaşayan, çirkin ve insanlara zarar veren devler. Adları troll. Ama asıl olay ikincisi. İngilizce'de trolling diye bir balık tutma yöntemi var. Tekne giderken arkadan yemli oltayı sürüklersiniz. Balıkların da o yeme atlamasını beklersiniz. İnternetin ilk yıllarında mantık buydu. Biri çıkıp ortaya sahte bir laf atıyordu. Yani yemi atıyordu. Sazan gibi o yeme atlayanlarla da dalga geçiyordu. O zamanlar amaç sadece gülmekti, kaos yaratmaktı. Siyaset yoktu, mizah vardı. Peki Türkiye'de iş ne zaman değişti? Siyasiler baktı ki bir kişi yem atınca arkasından milyonlarca kişi gidiyor. Biz bunu neden profesyonel yapmıyoruz? Ve böylece o gülen, dalga geçen internet trolleri ofislerde maaşla çalışan, talimatla gündem belirleyen siyasi askerlere dönüştü. Yani anlayacağınız eskiden troller oltayı eğlence için atardı. Şimdi ne için atıyorlar? Siz söyleyin.